Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle M E B Kasım ayı örnek sorularından İngilizceyi çözeceğiz. Bir tek tek inceleyeceğiz. Bakalım ne sormuşlar. E başlayalım. Who refuses the invitation by giving an excuse? Kim daveti reddediyor ama bir bahane öne sürerek, mazeretini öne sürerek reddediyor demiş. Şimdi bakalım. <clears throat> Alice plans a birthday part-, party on Sunday evening. E, Pazar akşamı bir e, doğum günü partisi düzenliyormuş burada Alice. E, and invites her friends, ve arkadaşlarını davet ediyormuş. Here are e, e, her friends' answers. Burada arkadaşlarının cevapları demiş. Ne demiş Sally? That sounds e, great but I am e, going to a jazz concert. Bu e, kulağa çok hoş geliyor ama ben caz konserine gideceğim diyor. E, mazeretini söylemiş mi? Evet. Reddetmiş mi? Evet. Bizden reddedenleri istiyor. O zaman Sally var. Tamam. I'm sorry but I can't join you on Sunday night. Üzgünüm ama pazar günü akşamı sana katılamam demiş ama mazeretini öne sürmüş mü? Hayır. Julia yok. Anna demiş ki I love parties but I can't. Partileri çok severim ama olmaz. I have to take care of eh, my little sister. Partileri çok severim ama olmaz, ben küçük kardeşime bakmam gerekiyor demiş. Bahanesini söylemiş mi? Evet. Anna da var. Uh, Sophia'ya bakalım. It sounds nice but I have to leave before six p m. Uh, kulağa çok iyi geliyor ama saat altıdan önce ayrılmam lazım diyor. Ee, yani gelin gelirim ama altıdan önce ayrılırım gibi bir şey söylüyor. Bu reddetmiyor tam olarak. Gelirim ama altıdan önce ayrılırım diyor. O yüzden bu olmaz. Rose ne demiş? I'd love to but my grandparents will visit us at weekend. Ee, çok isterdim ama e, hafta sonu büyük annem ve büyük babam bizi ziyaret edecek demiş. E, o zaman bu da vermiş değil mi? Bahanesini, mazeretini söylemiş. Alexis de demiş ki a birthday party, I can't say no. E, do you need any help? Bir doğum günü partisi mi? Hayır diyemem diyor. Yardıma ihtiyacın var mı demiş. Hatta gelip de yardım da edecek. O zaman kimler oldu? Sally, e, başka Anna, bir de Rose olacak. A değil. Bakıyoruz, Sofia varmış. Bu da değil. Anna, Sofia, Alexis. Bu da değil. Sally, Anna, Rose. İşte burada cevabımız. Hani reddedeni istiyor ama mazeretini de söyleyerek reddedeni istiyor. Dikkat etmemiz gerekir. Böyle soruları çok görüyoruz örnek sorularda. Ne yapacağız? Bu tarz e, refuse kelimesine, reddetme kelimesine ve kabul etme kelimesine e, dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım, according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre, soru kökünü okuyorum önce. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi Laura'nın mes e, Laura'nın Mary'e mesajı olabilir? Laura'nın Mary'e. Tamam. Şimdi bakalım, yukarıdaki bilgiyi okuyalım.
Mary organizes a graduation party and sent her friends eh, an invitation card. Mary bir e, mezuniyet partisi düzenliyormuş ve arkadaşlarına bir davetiye kartı göndermiş. After Laura looks at the invitation, e, Laura davete baktıktan sonra, karta baktıktan sonra she texts, e, texts e, Mary to get e, some more information about the event. E, Laura kağıda baktıktan sonra e, Mary'e mesaj yazmış biraz daha bilgi edinmek için, e, etkinlik hakkında biraz daha bilgi edinmek için. Bakalım neler varmış. iki bin yirmi sınıfıymış. E, Cuma e, şey e, Haziran on dokuzda olacakmış e, Cuma günü. Yeri var değil mi burada? Happy Garden Street sokak ismine kadar var. E, hatta buraları da adrese giriyor. Kişi başı on beş dolarmış. Bakalım. Şimdi e, sorularda hangi soruyu sormuş olabilir diyordu. How much do we have to pay? Ne kadar ödemeliyiz diyor. on beş dolar değil mi? Şuradan hatta şöyle yapayım ben. Şıkları yazayım. Bu, bu bilgi buradadır diye. A'nın bilgisi burada. Buraya A yazdım. B'ye geldim. What time is the party going to start? E, parti ne zaman başlayacak? Saat olarak soruyor ama. Saat bilgisi var mı? Saat bilgisi yok. Muhtemelen Bursa bizim cevabımız ama devam edelim. Where is the party going to take place? Parti nerede olacak? Take place dediği yer almak. E, parti nerede yer alacak? Yani nerede olacak diyor. E, yer alacağı bilgisi şurada. Happy Garden, e, one two three Main Street diye böyle adres devam ediyor. O yüzden C'yi de şuraya yazabilir. C'nin bilgisi burada. When is the event going to be? E, etkinlik ne zaman olacak? Ama bu ne zaman, when diye sorduğu zaman gün, hafta, ay bunları soruyor. Tarih sorar. Date diye sorduğu zaman saati soruyordur. Şey, e, saati soruyordur arkadaşlar ya da what time diye sorduğu zaman saati soruyordur. O yüzden Denizli nerede var? Denizli de şurada var. Ne olacak? O zaman cevabımız Bursa olacak. Saatle ilgili bir şey söylememiş. Geçtim. üç ne diyor? The table below shows what Dean and his friends prefer doing at weekends. E, tablo diyor ki Dean ve arkadaşlarının hafta sonlarında ne yaptıklarını tercih, e, ne, ne, te, ne tercihler yaptıklarını göstermiş diyor. Soru kökü de diyor ki according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following, aşağıdakiler hangisi doğrudur demiş. Tamam. Şimdi biz şıkları okuyup tek tek yukarıdaki bilgilerle eşleştireceğiz. Tabloyu okuyup ezberlememiz çünkü olmaz, imkansız. Yani ezberleyebiliriz ama sınav içinde bu imkansız bir şey. Aşağıdan okuyacağız, yukarıdan eşleştireceğiz. E bakalım. E, Sarah and Hannah enjoy attending parties. Sarah, Hannah e, partilere katılmayı seviyorlarmış. E, Sarah evde kalmayı seviyormuş. E, piyano dersleri almayı seviyormuş. E, turnuva için hazırlık yapmayı seviyormuş. Sinemaya gitmeyi seviyormuş. Partiyle ilgili bir şey yok. A'yı eledim.
Sam and Dean love watching films. Sam, e, Dean ve Sam e, seeing movie, e, konsere gitmek, partilere gitmek, şey yapmak, e, alışveriş yapmak. Ama burada da şey yok değil mi? İkisinin de ortak sevdiği şey değil bu. Bunu eledim. Dean and Sarah. Dean and Sarah neymiş? Are interested in music. Müzikle ilgileniyorlar demiş. Going to a concert. Konsere gitmek. Sarah için de demiş ki taking piano lessons. Şimdi konsere gitmek müzikle ilgilenmek midir? Evet değil mi? Yani müziği seviyorsan konserine bile gidiyorsun. Ee, piyano dersleri almak müzikle ilgilenmek midir? Evet, müzikle ilgilenmektir. Demek ki biz bu muhtemelen doğru ama D'ye bakalım bir de. Hannah and Sam like spending time at home. Hannah ve Sam evde vakit geçirmeyi seviyor diyor. Aa, bakalım film izlemeyi seviyormuş. Sam alışveriş yapmayı seviyormuş. Turnuva için hazırlanmayı seviyormuş. Hannah bir de sinemaya gitmeyi seviyormuş. Hayır, yani e, dışarıda vakit geçirmeyi daha çok seviyorlar sanki aslında. Bu sinemaya gitmeyi seviyor. Bu da alışveriş yapmayı seviyor. Evde vakit geçirmekle ilgili bir şey söylememiş. O yüzden D de olmaz. Cevap Ceyhan. Kolay bir soru olmuş. Güzel. Yani geçen sene L G S zorluğunda olmuş aslında. Çünkü normalde örnek sorular bir tık daha zor oluyor. Geldik ne demiş? According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir diyor. Şunlara dikkat edin lütfen arkadaşlar. Success High School teachers prepare the following form to find out their students' interest. Ee, başarılar e, lisesi demiş. Öğretmenleri bir form hazırlamış öğrencilerinin ilgi alanlarını öğrenmek için. Şöyle bir form yapmışlar. E, yukarıdaki bilgiye göre hangisi yanlıştır diyor. Bakalım şimdi gene ne yapacağız? Böyle bir e, şekil varsa aşağıdan okuyup doğru mu yanlış mı onu anlayacağız. Biz not correct, yanlış arıyoruz. A'ya bakalım. Students can try extreme sports on Tuesday. Öğrenciler salı günü ekstrem spor deneyebilirler demiş. To, e, ne diyor? Bir dakika. Tuesday, salı günü. Tuesday bulduk. Riding a bicycle, playing volleyball. Şimdi ekstrem spor dediği sporlar neydi? Bungee jumping gibi, paragliding gibi, hang gliding gibi e, yaşam tehlikesi olan sporlardı ve çok yüksek e, adrenalin salgılatan sporlardı. Şimdi bisiklete binmek bunlardan biri mi? Hayır, değil kesinlikle. Mesela köpek balıklarıyla yüzmek bir ekstrem spordur. E, playing volleyball, voleybol oynamak da bir ekstrem spor mudur? Değil. Biz yanlışı arıyorduk. Muhtemelen Adana. Ama diğerlerinin niye olmadığına bakalım. There will be environmental activities on Thursday. Perşembe günü diyor ki çevreci aktiviteler olacak diyor. Environmental, çevreci demek. E, planting trees environmental değil mi? Çevreci bir e, harekettir. Cleaning up the forest, ormanı temizlemek de çevreci bir aktivitedir. B doğru. Activities on Saturday are related to science.
Cumartesi günkü aktiviteler bilimle alakalı demiş. Visiting a space station, bir uzay istasyonunu ziyaret etmek değil mi? Bilimle alakalıdır. Gözlemevi gibi mesela. Working on a e, D N A model. E, D N A modelinin üzerinde çalışmak bilimsel bir şeydir. C'yi de eledim. Students can take part in the cultural activities on Sunday. Öğrenciler pazar günü kültürel aktiviteleri e, yapabilirler diyor. Mesela going to theater, visiting a museum. Evet, bunlar kültürel aktiviteler değildi. Eledim ama Adana'da söylediği doğru değil. O yüzden Adana. Son sorumuza geldik. Bakalım ne diyor? According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre. Which of the following is correct? Biz doğruyu arıyoruz gene. Şu yukarıdaki açıklamayı da okuyalım. In their English class, students ask each other questions and write down their answers. Below here are John's notes. İngilizce dersinde öğrenciler birbirlerine soru soruyorlarmış ve cevaplarını yazıyorlarmış. Bu da John'un notları diyor. Uh, my friends in the class who like camping and trekking. E, sınıftaki arkadaşlarım diyor. Who burada bağlaç anlamında kullanılmış, olan kişi anlamında. Like camping and trekking. E, kamp yapmayı ve trekking, e, doğa yürüyüşünü yapmayı seven sınıftaki arkadaşlarım diye. Şuradakini şuraya bağlıyorsunuz ve cümle oluşuyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Normal şartlar altında sizin e, müfredatta şu who bağlacı öğretilmiyor. Ama sorularda nedense Milli Eğitim Bakanlığı sorularında who bağlacını size soruyorlar. Demek ki ne yapacağız? Öğrenmemiz gerekiyor. E öğrenelim o zaman. Burada e, who olan kişi anlamını veren bir bağlaç gençler. Burada devamında gelen şeyler bakın, like camping and trekking. Kamp yapmayı ve trekking yapmayı seven kişiler. Nasıl kişiler? My friends in the class. Sınıftaki arkadaşlarım. E, trekking ve camping yapmayı seven kişiler diye böyle bu şekilde bağlamış cümleleri. Bunu da öğrenmemiz lazım. Biz konu anlatım videolarına bunu ekleriz sizin için. Tamam. Terry, Harry, Emily diye bu isimleri saymış. Burada isimler, burada olaylar var. Özellikleri var daha doğrusu. Burada da kişiler var. Aşağıdaki şıkları okuyalım ve bilgileri eşleştirelim ki işimiz kolaylaşsın. Four people enjoy doing outdoor activities. Dört kişi diyor ki dışarı aktivitelerini yapmayı seviyorlar. E bakalım e, camping, trekking bunlar dışarı aktivitesi ve evde yapılmaz bunlar. Terry, Harry, Emily var. E, konsere gitmek e, mesela burada da var. E, konsere gitmek. E, başka love visiting book fairs. Aa, evet. Kitap fuarına gitmek demişler. Dislike arguing friends. E, arkadaşlarıyla tartışmayı sevmiyorlar. Hate e, eating fast food. Fast food yemekten nefret ederler demiş. Şimdi dört kişi değil de beş kişi değil mi? Şu bir, iki, üç, dört, beş, yani aslında beş ve daha fazla insan e, dışarı e, aktiviteleri yapmayı seviyor. Biz doğruyu arıyoruz. A yanlış.
Both Patricia and Larry. Hem Patricia hem de Larry e, müzik dinlemeyi sever diyor. Ama e, konsere gitmeyi sevmek e, Patricia'da var. Larry yok orada. Larry sadece kitap fuarına gitmeyi seviyormuş. O yüzden B de yanlış. Carl and Alan never get on well with their friends. Carl ve Alan asla arkadaşlarıyla iyi geçinemez demiş. Ama burada diyor ki dislike arguing with friends. Arkadaşlarıyla tartışmayı sevmiyorlarmış. Yani o yüzden e, arkadaşlarıyla iyi geçiniyorlar o zaman, değil mi? Arkadaşlarıyla tartışmıyorsa e, iyi geçiniyordur. E, bu da yanlış o zaman. Only one person prefers vegetable to hamburgers. Sadece bir kişi sebzeleri hamburgerlere tercih eder demiş. Şurada bir yemekle ilgili vardı. Hate eating fast food. Fast food yemekten nefret eder diyor. Fast food'un içine hamburger diyebiliriz. Sadece aralarından bir kişi mi bu? Evet öyle. Yani o yüzden ne diyeceğiz? Denizli diyeceğiz. Evet gençler. Yani genel olarak baktığımızda e, geçen ayki ya da geçen seneki örnek sorulara göre daha kolay olmuş. Ama şu bazen mesela öğret, öğretilmeyen şeyler gibi, şuradaki who gibi şeyler biraz can sıkabiliyor. Ben e, bu tarz böyle örnek sorularda ya da e, çıkmış sorularda tespit ettiğiniz, hocam bu bize anlatılmıyor ama sorularda vardı dediğiniz bir şeyler varsa söyleyin. Onlarla ilgili konu anlatım videosu çekeceğim ben size. E o zaman gençler kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.